Arasında bir tartışma çıktı. Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesi iddiaya göre diyor ki ihalelerde sahte imza kullanılıyor. AK Partililer itiraz ediyor. Tansiyon yükseliyor. Biliyorsunuz Ak Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı ortakları. Bakalım şimdi ortakların kavgasına.
Ya Sayın Başkanım, sahte imzanın nesini savunmasını yapacaksınız bize? Ahmet Bey yazın buraya.
Değerli, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar lütfen. Bey, lütfen.
Bağırsan mı olur lan? Bağırsan mı olur? Ne diyorsun sen? Biraz daha. Ne diyorsun lan sen?
Arkadaşlar Fevzi Bey dışarıya alalım lütfen.
Benim muhatabım Ahmet Bey.
Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesi Belediye Meclisi'nde Cumhur İttifakı ortakları AK Parti ve M H P'nin ihale kavgası.
Bağırsan mı olur? Ne diyorsun sen? Biraz daha. Ne diyorsun lan sen?
Arkadaşlar Fevzi Bey dışarıya alalım lütfen. Bakın.
Dün birbirlerini yumruklamışlar bir belediyede, Maraş'ta. Niye? E çünkü artık M H P'liler dayanamıyor.
AK Partili Elbistan Belediyesi'nin meclis toplantısında denetim raporları görüşülüyordu. M H P'li Komisyon Başkanı Fevzi Ergin hazırladığı raporda bazı ihalelerde yan tekliflerde sahte imza kullanıldığını yazdı. Ancak AK Partili başkan o denetim raporunu okutmadı.
Biz de diyoruz ki bir firma mal vermiş. Firmanın içeriğine baktığımız zaman bu verdiği malı satmadığı görülmüş.
Fevzi Bey bakın.
Bunu tenkit etmişiz, öyle mi?
Fevzi Bey lütfen ama ya müdahale etmeyin. Bakın siz yazacağınızı yazınız.
Başkanım siz Elbistan kamuoyunda bu meselenin konuşulmasının bugünden önüne geçmek istiyorsunuz. Bu kadar net.
M H P'nin meclis üyesi Fevzi Ergin, Cumhur İttifakı ortağı AK Partili Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz'ü ihalelerdeki usulsüzlüğün üzerine örtmekle suçladı.
Peki Fevzi Bey siz denetim görevini yapamadınız. Yanlış tespitlerde bulunduysanız ne olacak? Bayağı çekiniyorsunuz.
Allah'a çok şükür sahte imzalar benim değil.
E tamam madem madem öyle işte okuyalım.
Tutulan şirketler benim akrabalarımın değil. Yani uyduruk evraklar benim değil. Ya Sayın Başkanım, sahte imzanın nesini savunmasını yapacaksınız bize?
İtirazınızı yaptınız. Dinlemek istemiyorsanız çıkabilirsiniz.
Sahte imzalı evrakları sosyal medyada paylaşacağım. Cezası, kazası neyse ona da razıyım.
AK Partili Başkan Cumhur İttifakı ortağı M H P'nin sahte imza iddiasına yanıt vermedi. M H P'li Komisyon Başkanı ve üyelerin salondan çıkmasını istedi ve ortam gerildi.
Bağırsan mı? Ne diyorsun sen? Biraz daha. Ne diyorsun lan sen? Biraz daha. Benim muhatabım Ahmet Bey.
Tabakların fırlatıldığı yumruklaşmaya varan kavga esnasında belediye meclisi toplantısının yayını kesildi. Taraflar birbirinden şikayetçi oldular.
Dün birbirlerini yumruklamışlar bir belediyede, Maraş'ta. Niye? E çünkü artık M H P'liler dayanamıyor. M H P'lilerin çocukları K P S S'den doksan altı alıyor, işe giremiyor. Ama AK Partili yandaş altmış puanla işe giriyor.
Cumhur İttifakı ortaklarının Elbistan Belediye Meclisi'ndeki kavgasını eski M H P'li Cemal Enginyurt böyle yorumladı.
AK Partili belediye başkanı diyor ki denetim Milliyetçi Hareket Partisi'nden meclis üyesine denetiminin, siz denetimi doğru dürüst yapıyor musunuz? <laughs> Ya yapmaya çalışıyor işte. O zaman da dışarı davet ediyorlar. Efendim bir de Malatya'ya gidelim. Malatya'da